İkinci günden herkese merhaba. Bugün
Lütfen sizleri dansa bekliyoruz. Kızım Hacettepe, hadi gel yavrum şuraya.
üçüncü günden herkese merhaba. Sunum. Saygıdeğer oturum başkanım, sayın hocalarım, değerli meslektaşlarım, Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden Doktor Mert Burak Koci ben. Gram pozitif bakterilerin hakimiyetini görmekteyiz. Maşallah dediğim 3 gün yaşamıyor. Az önceki videolarda havanın güzel olduğuna değinmiştim. Onlar... Herkese merhaba, ben Doktor Mert Burak Koci. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. 44. Ulusal Kulak Burun Boğaz Kongresi'ne gideceğim. Yaklaşık 5 günlük bir Ulusal Kulak Burun Boğaz Kongresi olacak. Bu kongre Antalya'da olacak. Şu an Alanya'dayım. Yaklaşık 2 saatlik uzaklıktayız. Diğer asistan arkadaşlarımla buluşacağız. Onlarla birlikte Antalya'ya doğru yola gideceğiz. Tüm bu anları sizinle paylaşmak istedim. Ve yolculuğumuz başlasın. Herkese merhaba tekrardan. Şimdi Emre ile buluştuk. Yoldayız. Antalya'da otelimize doğru gidiyoruz. Emre, heyecan ne durumda?
Heyecan var ya, ilk defa hayatımızda kongreye gidiyoruz.
Aynen.
Yani ulusal kongreye aynen.
Kulak burun boğaz açısından. Bizi nasıl bir şeyler bekliyor?
Bak,
Heyecanlıyız. Bir de acıktık zaten. Saat 12'ye doğru yaklaşıyor.
aynen.
Kahvaltısız çıktık.
Bol bol yiyip içeceğiz inşallah.
<laughs> Umarım açık büfesi vardır.
<laughs>
<laughs> Türkiye'nin en güzel yol ayrımlarından biri olan Belek yol ayrımından dönerek otelimizin bulunduğu yöne doğru ilerliyoruz. Yol üzerinde birçok güzel otel bizi eşsiz manzarasıyla karşılıyor. Otelimize girdiğimizde olabildiğince uzun bir koridorla karşılaşıyoruz. Ardından odamıza geçiyoruz. Penceremden baktığımda ünlü otel Land of Legends'ın roller coaster manzarasıyla karşılaşıyorum. Ardından kongrenin yapıldığı otele doğru yol alıyoruz.
Baktığımız zaman çok şiddetli vertigo yanında yavaş yavaş azalması, ilk geldiği zaman hastada ölüyorum izlenimi veren şiddetli vertigo atakları olması. Bu da öykü burada çok önemli. Daha önce hiç atak yok.
Lateral semisirküler kanala paralel gelen bir iz düşümde. Bu fasiyal sinir burası.
İkinci günden herkese merhaba. Bugün kongremizin ikinci günü. Şimdi kahvaltıya ineceğiz. Ardından tam gaz yola devam. <laughs> Olmadı. Ardından tam gaz kongreye devam edeceğiz.
Bu düzeni bir şekilde kurmadan bu işlemi açıkçası çok yapmamak gerekiyor.
Kahve molasında kongrenin sergisi olan fotoğraf sergisini inceliyorum. Birçok ünlü hocanın fotoğrafları sergileniyor. Kongre salonunun lobisi de kuş bakışı bu şekilde. Kahve molalarında olgu sunumları ve çeşitli posterleri inceliyoruz.
Now is the coblation tonsillotomy. I'm using here the EVAC 70. The tonsil is well shown here on the left side.
İlk gün fırsat bulamadığımız için ikinci günün öğle arasında kendimizi sahile atıyoruz. Eşsiz manzara eşliğinde günün kritiğini yapıyor, ardından kongreye devam ediyoruz. Otel içerisinde her yaşa hitap eden birçok eğlence aktivitesi mevcut. Oyun alanı da bunlardan biri.
Duvarda tuğlalara kanalplasti tamamlanıyor. Altından bir pik veya elevatör yardımıyla girilmesi gerekiyor.
İkinci günün son derslerinden olan rinoplasti eğitiminin ardından bizi bekleyen sürprizden habersiz olarak O Ses KBB'nin yapılacağı salona doğru ilerliyoruz.
Was true. Akortsuzlar. Something in your eyes was so inviting. Something in your
Was so exciting. Muz neresinde diye sormayın. Alanya muzları bir de ben. Hoş geldiniz. Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Benim en kıskandığım bunlar. Samanyolu. Ben de şöyle durayım da fotoğrafta sanki arada aynıymışız gibi. Evet, Alanya muzları. Yalnız biliyorsunuz Alanya muzları biraz küçük oluyor. Alanya muzları geliyor. Ararara. Lütfen sizleri dansa bekliyoruz. Kızım Hacettepe, hadi gel yavrum şuraya bir dans et. Millet bir şey görsün. Ararararara. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek. Ra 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 ra. Ra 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 ra. Ra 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 ra. Dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek. Bravo! Alanya muzları çok etkili ve çok güzel bir performansla sahnedeydiler. Size hayırlı muz bayramları diliyorum yavrum. Hadi güle güle.
Reklamın iyisi kötüsü olmaz derler. Alanya'nın muzları olarak KBB camiasında ünleniyoruz.
Bunların ise 269 hastanın herhangi bir depremle ilişkili olmayan ayaktan başvuran hastalar olduğunu saptadık.
Ostiumunda temas noktaları gelişiyor ve bu granülasyon dokuları skar dokusuyla sonlanıyor. Yetmeyeceği, daralmalar olabileceği %30'lara yaklaşan oranlarda endoskopik yöntemle burun içerisinden
Üçüncü günden herkese merhaba. Sunumlar tam gaz devam ediyor. Hava Kasım'ın sonuna doğru olmasına rağmen gerçekten hala çok sıcak. Sunumlardan vakit olmadığı için denize giremiyoruz ya da havuza giremiyoruz ama gerçekten şu an için çok sıcak bir hava var. Öğle arasına çıktık. Eğitimler tam gaz devam ediyor. Bugün Yılkı'nın sunumu vardı. Yarın da benim sunumum olacak. Onun için biraz heyecanlıyım. Umarım sunum güzel geçer. Çok bir süremiz yok. 7 dakikalık bir sunum süremiz var yaptığımız çalışmayla ilgili. Olabildiğince özet geçeceğim. Umarım sorulara güzel yanıt verebilirim. Kongreye tam gaz devam.
Aslında sarkan yapılar yüzeydeki yağ dokuları.
Yardımıyla bütün o yağı yayıyorum. Şimdi
Yani direkt görseniz de gitme esnasında hastayı çok öksürtüyor.
Herkese günaydın. Şimdi sunum için otelden ayrılıyorum. Kongrenin bulunduğu otele gideceğim. Çok heyecanlıyım. Daha hava aydınlanmadı bile. Çok erken sunumum. Umarım güzel geçer.
Doktor Mert Burak Koci.
Evet. Saygıdeğer oturum başkanım, sayın hocalarım, değerli meslektaşlarım, Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden Doktor Mert Burak Koci ben. Bugün sizlere akut eksternal otitte yaşlara göre bakteriyolojik floranın değişkenliğinin ve antibiyogram sonuçlarının değerlendirilmesi hakkında yaptığımız çalışmanın ön sunumunu sunacağım. Otit eksterna dış kulağın enflamasyonu olarak bilinmekte. Otit eksternayı dönemlere ayırmak gerekirse öncelikle preinflamatuar evre, akut inflamatuar evre ve kronik inflamatuar olarak üçe ayırabiliriz. Kanal pürülan materyal veya debrisle tıkalı olabilir. Enfeksiyon çevre dokulara yayılmış, nekroz görülebilir. Kronik inflamatuar dönem ise 4 haftadan fazla enfeksiyonun devam etmesi ve kulakta yılda 4 veya daha fazla enfeksiyon olarak nitelendirilebilir. Şimdi özet olarak dış kulak kanalını ve serumentinin normal florasında gram pozitif bakterilerin hakimiyetini görmekteyiz. Otit eksternayı enfeksiyöz nedenli ve non-enfeksiyöz nedenli olarak ikiye ayırmamız da mümkün. Enfeksiyöz nedenli olanlarda akut difüz otit eksterna, malign otit eksterna, herpetik otit eksterna, büllöz menenjit, fronkül, perikondrit, kondrit ve paraziter otit eksterna olarak sınıflandırabiliriz. Non-enfeksiyöz nedenli olanlarda ise egzamatöz otit eksterna, relapsing perikondrit, gut hastalığı, keratozis obturans ve okronozis olarak açıklayabiliriz. Biz bu çalışmada merkezimizde akut eksternal otitte yaşlara göre bakteriyolojik floranın değişkenliğinin ve antibiyogram sonuçlarının değerlendirilmesini amaçladık. Bir diğer biyoistatistik sonucumuzda da antibiyotik duyarlılık testlerinde pseudomonas'ta gentamisinin, levofloksasinin ve siprofloksasinin anlamlı ölçüde duyarlı olduğunu ki-kare testiyle göstermiş olduk. Yönlendirilmesine katkıda bulunur ve bize yardımcı olur. Çok sağ olun.
Doktor Bey, salona ilk gelmiş ve oturmuş olmanızdan dolayı da çok teşekkür ediyorum ayrıca.
Ben teşekkür ederim.
Bakalım şimdi kimler geldi?
Çok sağ olun.
Üçüncü günden herkese merhaba. Bugün sunum günümdü. Sabah erkenden sunumumu yaptım. Benim için müthiş bir deneyim oldu. Çünkü böyle bir salonda, böyle duayen hocalar arasında sunum yapabilmek, kendi çalışmamızı sunmak, eleştirilerini almak gerçekten benim için çok önemliydi. Bundan sonraki çalışma hayatımızda da yine aynı şekilde özveriyle ve çalışmalara odaklanarak bu tarz sunumlarla geçmesini diliyorum. Bugün akşama kadar yine sunumlar devam edecek. Şu an kahve arasındayız ve birazdan diğer oturumlara devam edeceğiz. Herkese tekrardan merhaba. Kongremiz çok güzel şekilde devam ediyor. Bugün hava biraz daha kötü. Deniz dalgalı ama yine de çok güzel bir hava var. Çok soğuk değil, çok sıcak değil. Nem oranı gayet güzel. Bu da biraz hava durumu tanıtımı gibi oldu ama keyifli geçen kongremiz tam gaz şekilde devam ediyor. Kongreden yaşadıklarımı özetlemek gerekirse şu ana kadar öğrendiğim bilgilerin yanına yeni bilgileri ekleme ve duayen hocaları, herkesin kendi ameliyat tekniği, kendi yöntemleri, kendi tedavileri ve bütün buna benzer uygulamaları çeşitli platformlarda, birkaç salonda görmek benim için çok değerliydi. Yarın kongrenin son günü, kongreyi sonlandıracağız. Tekrar Alanya'ya döneceğiz. Kaldığımız yerden polikliniklere ve ameliyatlara devam edeceğiz. Bundan sonraki videolar için de beni takip etmeyi unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Bundan sonraki videolar için takipte kalın. Kongrenin son oturumlarına katılırken kitap standında benim için çok önemli olan bir sürprizle karşılaştım. Uzun emekler ve çalışmalar sonucu bir bölümünün yazarlığında yer aldığım Baş Boyun Kanserleri kitabımızın ilk basılı halini gördüm. Sayfaları çevirdiğimde kendi ismimi görmek oldukça heyecan ve mutluluk vericiydi. Orofarenks tümörlerini anlattığımız bu bölümde katkılarından ve desteğinden dolayı Sayın Hocam Doçent Doktor Gözde Orhan Kubat'a sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii ki de fotoğraf çekilmesem olmazdı. Maşallah dediğim 3 gün yaşamıyor. Az önceki videolarda havanın güzel olduğuna değinmiştim. Onlardan yaklaşık yarım saat önce tam olarak bu manzarayla karşılaşıyoruz. Delicesine bir fırtına başlıyor. Bu havada yapılabilecek en iyi aktivitelerden birisi de tabii ki de masa tenisi.
Herkese merhaba tekrardan. Şimdi bu akşam Anıl'a sürpriz doğum günü yapacağız. Bizim geleceğimizden haberi yok ama bakalım nasıl tepki verecek. <laughs> Ne hissediyorsun kanka?
Kardeşim çok heyecanlıyım. Yani falan.
Dördüncü günden herkese merhaba. Bugün kongremizin son günü. Artık otelimizden ayrılacağız ve Alanya'ya dönüş yoluna geçiyoruz. Bu güzel kongreyi hazırlayanlar için tekrardan herkese teşekkür ederiz. Eğlenceli bir kongre oldu. Bundan sonraki kongrelerde ve videolarda görüşmek üzere.
Belek'ten Alanya'ya doğru giderken yol boyu sahil kenarı ve manzarayı izlemenin tadını çıkarıyoruz. Dalgaların bu eşsiz görüntüsü adeta bir film sahnesinden çıkmış gibi.